Burcu'nun ip atlarkenki farklı görüntülerinden oluşan fonksiyonları vermiş. Bunlar parabol oluşturuyor gördüğünüz gibi şöyle ve şöyle. Bunların tepe noktalarına N ve K demiş. K fx'in, bir de gx fonksiyonumuz var. Gx fonksiyonumuz da şu şekilde vermiş. Bunun tepe noktasına N diyor. Bunun tepe noktasına da K diyor. Bunları bulacağız şimdi. K'nınkini bulalım önce. R'si nedir bunun? Eksi B bölü iki A'dan üç çıkar. K'yı yerine yazdığımızda ne geliyor burada? Eksi dokuz artı on sekiz artı otuz dokuzdan bunun K'sı kırk sekiz geldi. Şimdi şunun tepe noktasına bakalım. Önce R'sini bulalım. Onun R'si de eksi B bölü iki A'dan eksi altı bölü ikiden üç geliyor. Daha sonrasında K'sını bulmak için bulduğumuz R'yi fonksiyonda yerine yerleştirirsek eksi dokuz artı on sekiz artı yetmiş dokuzdan bunun K'sı da seksen sekiz geliyor. Burası seksen sekiz, burası da kırk sekiz. Yani tepe noktalarının K'ları arasındaki farkı buluyor olmamız gerekiyor. Şurası da kırk sekizdi. Öyleyse N K uzunluğu seksen sekiz eksi kırk sekizden kırktır. Bisiklet yarışının yapıldığı bir parkurda A ve B noktaları arasında parabolik sürtünmesiz bir etapta bisikletlinin göz hizasının y eksenine dik uzaklığı altı metre olduğu anda pistin üzerindeki koordinatlarının toplamını sormuş bize. Demek ki buradaki koordinatlarda x ve y'yi bulup toplayacağız daha sonrasında. Şimdi soruda zaten bize tepe noktası verilmiş. T iki virgül iki şekilde verilmiş. Şimdi parabol sorularında parabol denklemi soruluyorsa, ki burada soruluyor çünkü grafik verilmiş ve biz denklemi bulmadan oradaki koordinatları bulamayız. Eğer ki tepe noktası verildiyse formülümüz şuydu. Y eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bir de şunu da özet geçelim. X eksenini ve y eksenini kestiği yerleri verdiyse de ne yapıyorduk? Y eşittir A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki formülümüzü kullanıyorduk. Ama şu anda lazım olan bu değil, bu. ikiye iki noktasını yerleştirelim buraya. Y eşittir A çarpı X eksi ikinin karesi artı iki olacak. Tabii ki burada denklemi düzgün bir şekilde bulabilmemiz için neyi bulmamız lazım bizim? A'yı. Grafikte verilmiş herhangi bir nokta var mı diye bakıyorum. Şimdi parabolde şurada bakın tam şurada bir nokta var. Şurasını on diye vermiş ve ben bu on noktasının ne olduğunu biliyorum aslında. sıfıra on noktası olduğunu biliyorum. Bisikletli de zaten şurada duruyor. Şurası da tepe noktasıydı. Ben sıfıra on noktasını yerine yerleştiririm. on eşittir a çarpı sıfır eksi ikinin karesi artı iki. Ve a'yı buradan ne buluyoruz? iki olarak buluyoruz. Peki denklemde yerine yerleştirelim. iki çarpı x eksi ikinin karesi artı iki. Bisikletlinin göz hizasının y eksenine dik uzaklığı altı metre olduğu anda diyor. X gördüğümüz yere eksi altı yazarız ve y eşittir iki çarpı eksi altı eksi ikinin karesi artı ikiden y'miz de buradan ne ki çıkıyor? iki çarpı artı iki yüz otuz çıkıyor. Bize neyi soruyordu? Koordinatlar toplamını, yani x artı y'yi soruyor aslında. Biz x'i ne bulmuştuk? Eksi altı. Y'miz ne çıktı? Artı yüz otuz. O da yüz yirmi dörttür. Bir tahta parçası üzerinde A bir, A iki, A üç, Ç bir ve Ç iki çivileri varmış. Bu çiviler kırmızı, mavi ve sarı renkli lastikleriyle birbirine bağlanmış. Bu tahta parçası üzerindeki A bir, A iki, A üç çivilerinin aynı parabol üzerinde olduğu bilindiğine göre bu parabol üzerindeki B üç virgül K noktasının ordinatı kaçtır diye kısaca K nedir diye soruyor. Tipik bir parabol sorusu, çok kolay, sadece çivi ve tahtayla soruyu zenginleştirmiş, yeni nesil yapmış. Yapmamız gereken olay şu. Y eşittir ax kare artı bx artı c bizim neyimiz? Parabolümüzün genel formu. Koordinat ekseni verilmemiş, koordinat eksenindeki x'i y'yi kestiği noktalar verilmemiş, tepe noktası verilmemiş, yani diğer e, denklem formüllerimizi kullanmamıza gerek yok. Aklımıza ilk gelen şu olmalı. A biri ne olarak vermiş? Eksi üçe eksi beş, A ikiyi eksi ikiye eksi sekiz ve A üçü de ikiye sıfır olarak vermiş. Bunlar bu parabolün üzerindedir diyor. Bu parabolün üzerinde oluyorsa bu noktalar parabolü sağlamak zorunda. Şimdi öncelikle A bir noktasını yerine yerleştirelim. A bir noktasını yerine yerleştirdiğimizde, yani x'in yerine eksi üç yazıp y'yi eksi beş yazacağız. Eksi beş eşittir a çarpı eksi üçün karesinden Artı b çarpı eksi üç artı c olacak. Buradan gelen şey nedir? Eksi beş eşittir dokuz a eksi üç b artı c. Kenarda şu şekilde dursun. A ikiyi yerleştirelim. Eksi sekiz eşittir a çarpı eksi ikinin karesi artı b çarpı eksi iki artı c. Eksi sekiz eşittir dört a eksi iki b artı c. Bu da kenarda dursun. Şimdi A üçü yerleştirelim. İlla ki benzeyen bir şeyler olacak ve biz herhangi üç ifadeden iki tanesini götürebileceğiz ya da bir tanesini götürebileceğiz. Şimdi ikiye sıfır noktasını yerleştiriyorum ki bu ikiye sıfır noktası belki işimize yarayabilir. sıfır eşittir a çarpı ikinin karesi artı b çarpı iki artı c'den sıfır eşittir dört a artı iki b artı c. Farkındaysanız şu iki denklem ifadeleri götürmek için çok rahat kullanılacak denklemler. Bunları taraf tarafa toplayabiliriz. Taraf tarafa toplarsak ne olur? Eksi iki b ile iki b birbirini götürebilir. Ya da herhangi bir tanesini eksiyle çarparsak bu sefer daha çok veri elde etmiş oluruz. Neden? Çünkü daha çok bilinmeyen gider. Eksi sekiz, dört a eksi iki b artı c. Burada da sıfır eşittir dört a artı iki b artı c vardı. Hangisini çarpalım? Şunu eksiyle çarpalım. Buradan ne oluyor? sekiz eşittir eksi dört a artı iki b eksi c. Bununla bunu topluyoruz şimdi. dört a ile dört a gitti. C ile C gitti. iki b yukarıda, iki b aşağıda. Taraf tarafa toplarsak sekiz oldu. dört b ve b burada her tarafı dörde böldüğümüzde iki çıkar. iki bulduktan sonra denklemlerde yerine yerleştirirsek c eşittir eksi sekiz ve a eşittir bir geliyor. Artık parabolümüzün denklemi ax kare artı bx artı c idi. Biz a'yı, b'yi, c'yi bulduysak y eşittir ne çıktı? A gördüğüm yere bir yazıyorum. X kare oldu. B gördüğüm yere iki yazıyorum, artı iki x. C gördüğüm yere eksi sekiz yazıyorum.
Eksi sekiz oldu.
B üçe k noktasını istiyordu. Dolayısıyla x gördüğümüz yere üç yazıp k'yı eşitlememiz lazım. K eşittir üçün karesi artı iki çarpı üç eksi sekizden k'mız buradan ne çıkıyormuş? yedi.
Ali proje ödevi olarak ikinci dereceden fonksiyonların grafik çizimlerini almıştır. Şekildeki grafiği bir kartona çizmiş ve bu karton üzerindeki B noktasının apsisini göstermek için uzunluğu on yedi birim olan kırmızı bir ip kullanmıştır diye söylüyor. Evet, böyle kabaca bir çizimle şurada kırmızı bir ip olduğunu görüyoruz. Bu uzunluk on yedi birimmiş. Dolayısıyla ben tam şuranın şuradan şuraya kadar on yedi olduğunu biliyorsam burası da on yedidir. Apsisi on yedi olan bir nokta. B noktasının ordinatını bulmaya çalışacağız. Parabol sorularında tepe noktası ve x eksenlerini ve y eksenini kestiği noktaları biliyorsak ayrı ayrı denklemler uyguluyorduk. Tabii ki burada x eksenini kestiği nokta ile y eksenini kestiği nokta var. Fakat tepe noktası varsa kullanacağımız formül y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olmalıydı. Y eşittir a çarpı x eksi ikinin karesi artı üç olacak. Burada a'yı bulabilmemiz için parabolün üzerindeki herhangi bir noktayı kullanmamız yeterli. Şuradaki nokta nedir? yedi noktası. sıfıra yedi noktasıdır. Onu kullanabiliriz. X gördüğümüz yere sıfır yazıp yediye eşitleyeceğiz. yedi eşittir a çarpı sıfır eksi ikinin karesi artı üç olacak. Buradan a'yı ne buluyoruz? bir. E parabolümüz ne oldu öyleyse? bir çarpı diyoruz ama yazmamıza gerek yok. X eksi ikinin karesi artı üç oldu. Burada bize B noktasının ordinatını soruyor. B noktasının ordinatı. Farkındaysanız şurada B noktasının tam A ile hizalandığını görebiliyorsunuz. Demek ki B noktasının apsisi A noktası oluyor direkt. O zaman apsisi A noktasıysa X gördüğüm yere on yedi yazdığımda direkt B noktasının hizasındaki ordinatı bana verecek. Dolayısıyla X gördüğüm yere on yedi yazıyorum. Y eşittir on yedi eksi ikinin karesi artı üçten cevabımız iki yüz yirmi sekiz geliyor. Soruda bir araştırma şirketi Seyhan Baraj Gölü'ndeki su miktarının değişimini gözlemliyormuş. Bu amaçla yapılan çalışmalardaki ilk ölçüm değeri yüz seksen bin metreküpmüş ki zaten grafiğin başlangıç noktası yüz seksen bin, yüz seksen olarak verilmiş. Ee, her ay yapılan ölçümler not edilmekte ve yukarıdaki belirtilen y eşittir fx parabolü de modellenebilmektedir diye söylemiş. Fx parabolünü bize vermiş. Su miktarının maksimum seviyeye ulaştığı ölçümün değeri kaç bin metreküptür diye söylüyor. Bir kere biz parabol sorularına maksimum ve minimum terimlerini görüyorsak tepe noktasıyla uğraşacağımızı biliyoruz. Burada x ve y'nin dışında herhangi bir bilinmeyenin olmaması lazım. Yani m değerini bulmamız lazım.
M değerini bulabilmek için de parabolün üzerindeki herhangi bir noktayı kullanmamız yeterli. Farkındaysak bize soruda bas bas bağırıyor zaten. Burada bize sıfıra yüz seksen noktasını vermiş. Yerine yerleştirmemizi istiyor. Y gördüğümüz yere yüz seksen yazıyoruz. X gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. X'in yerine sıfır yazdık, şurası gitti. X'in yerine sıfır yazdık, şurası da gitti. altı m kaldı. Her tarafı altıya bölersek m'imiz buradan zaten ne çıkıyor? otuz. Şimdi fx'imizi artık yazabiliriz. M gördüğümüz yere otuz yazıyoruz. Eksi yirmi x kare artı iki yüz kırk x artı yüz seksen denklemimiz oluştu. K'yı bulmak istiyoruz. Önce R'yi bulalım. Eksi b bölü iki a'dan eksi iki yüz kırk bölü eksi kırktan burası ne çıkıyor? altı. Şimdi f altıyı bulalım. Çünkü K'mız bizim apsisi yerine yazdığımız yer. Eksi yedi yüz yirmi artı bin dört yüz kırk artı yüz seksen, buradan da cevabımız dokuz yüz çıkar. Yani maksimum seviyeye ulaştığımız ölçüm değeri dokuz yüz bin metre küptür.